Çocukların da herhalde. Evet, şu anda lambalarımız, dörtlülerimiz. İpek gel bakayım. Bak bu lambalarımız yanıyor.
Evet.
O da yanıyor. Buradaki lambalarımız yanıyor. Üstteki lambalarımız yanıyor. Bunlar da yanıyor. Bunları kontrol etmeden yola çıkmamamız lazım. Kazaya sebep vermemek için.
Sonra da aldım.
Evet, oraya su da dolduracağız çeşmeden. Şimdi gidebiliriz. Evet, aşağıda bir çeşme gördük. Bakalım suyu akıyor mu?
Akıyor. Evet, akıyor.
Akıyor mu?
Hayır.
Evet, şimdi buraya
Eşkal edeceğiz.
Evet, yavaş yavaş arka arka yanaşacağız. Arkada çekme karavan olunca yani biraz hani manevra yapacağız. Ama arabayı kullanmasını bildikten sonra evet, şöyle görüyorsunuz.
Ama bu
Çok basit. Evet, topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Evet.
Ayna sahnesinde doyuyoruz. Ayna olmasa da kırılsaydı doyamazdık.
Evet. İnişimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet, uçağa binişimizi daha çekiyoruz. Yok ya. Yani evet, yaşasın uçağa binişimizi gerçekleştiriyoruz.
Birisi taş koymuş. Arkadaki karavanın lastiğini taşa denk getirdik bak. Bu kadar ustalaşmışız.
Evet.
Belki de tesadüf oldu. <laughs> Bunu da götürdüğümüz zaman kamp yerine yani taze taze süt içebilirsiniz. Sen sağsın değil mi canım?
Tabii tabii.
Hani Kemal Sunal da gösteriyordu ya, bızıt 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 bızıt.
Ne demek? Tereyağı bile yaparız.
<laughs> Ne yaparız?
Tereyağı.
Ha, tereyağı yapıyoruz. Tamam.
6 kişiler arkadaşlar.
O gitmiş arkadaşlarını çağırmış, seni çok sevmiş İpek. Gelin demiş, burada güzel bir kız var.
Selam selam.
Siz de gelin demiş.
Selam.
Siz de görün demiş.
Merhaba merhaba merhaba. Merhaba abi merhaba. Hayırdır sen nereye? Ses de burada.
O içti. O suyunu içti. Karavan 600 kilo dediğim gibi. Rampa aşağı motor freni kullanarak rahatlıkla inebiliyoruz. Balatalar ısınmasın diye. Arabayı rahatlatıyor. Yani normalde de karavan olmayınca motor freni.
Biraz yoktu.
Evet. Bu suyun üstüne vadiye gideceğiz.
Evet.
Orayı pek kimse bilmez. Yani yarı altından başka.
Evet.
Piknikçiler falan da olmayacak. Biz de rahat ediyoruz.
Evet. Biliyorsanız like atın.
Evet, rampayı normal bir şekilde arkada hiç karavan yokmuş gibi çıkabiliyoruz.
Evet.
Yani bu arabanın motorunun güçlü oluşundan da kaynaklanıyor. 3500 motor olunca arkada karavanı hiç hissetmiyorsun.
Abi
Ve büyük bir karavan da değil, manevra kabiliyeti falan güçlü olsun, iyi olsun diye. Şoförü de herhangi bir rahatsızlık vermeden sanki arkada hiç yokmuş gibi gidebiliyorsun. Evet, şu anda Yeşil Mahalle, Yeşilova Mahallesi'ne geldik. Birazdan mahalleye gireceğiz, gezeceğiz.
Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile
Evet, orası çok şeyli. Ağaçlar falan kesmişler. Şimdi başka bir ormanlık yere bakıyoruz. Gezimiz devam ediyor. Yukarıda vakit geçiyor değil mi?
Evet, çok yoruldum.
yaşarım ben seni. Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile
Şu anda asfalt bitmeye, topraklara girdik. Şu anda çok güzel karavan ve arkadaş karavan, diğer karavan. Arka yapıyoruz. Zaten yollar böyle. Ağaç olduğumuz için sen zaman halledeceğiz.
yaşarım ben seni.
Evet.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle.
Şöyle asfalt yani. Böyle yeşillikler gelmeye başladı. Karavanımızın burası açılıyor. Ön tarafta bir oda daha oluyor. Onu geçmiş videolardan gösterdim. Şuraya da malzemesi geliyor. Üstte güneş panelimiz var. İki tane pencere var karşılıklı. Burası su doldurma yerimiz. 55 litre tank var. Yakıt bidonlarımız, benzin bidonları. İçi temiz su da koyulabilir. Bu arka kapak açıldığında tam merdiven oluyor. Üstü de böyle açılıyor. Bu alt tarafları depo, akülerimiz var. Hidroforumuz burada. Yatacak yerimiz. Dediğim gibi iki tane penceresi var. Oğlum bunları kim döktü? Burada dışarıda duş almak için fıskiyemiz var. Bulaşık yıkamak için burası. Basınca duyarlı. Kapatınca kendisi duruyor. Aferin oğlum. Burası dolaplar olacak. Daha tam bitmedi. Burası yatak yerimiz. Bunlara da şey falan takılacak. Güneş panellerimiz var. Üstü de böyle açılıyor. Buraya da amaslar takılacak. Burası da dolap yerleri. Dediğim gibi daha tam bitmedi. Burası dolap. Tuz, şeker falan. Burası ocak yerimiz. Burası çekmecelerimiz burada. Bunları falan koyduktan sonra, monte ettikten sonra ocağımız çalışıyor. Aşağıda bir küçük tüpümüz var.
Evet oğlum Murat. Tamam baba. Evet, sıra çekmece. Burayı da masa olarak hem kullanıyorsun hem kapak olarak kullanılıyor. Sağlam, altında desteği de var. Oğlum düşme. Canım <laughs> o biraz büyük değil mi? <laughs> Mehmet Ali de arkada <laughs> itekliyor. Evet, gece yatarken de çok güzel güneş şeyimiz şu anda 14.4 hava puslu olduğuna rağmen. Evet. Karavanımız bu, başka özellikleri yok. Altı bunların depo. Sandık, patates, soğan falan koymak için. Şimdi bu karavan küçük diyenler de olacak. 2 metre eni, uzunluğu 2 metre 1.60. Yüksekliği 1.60'da eni var. Hani bunun içerisinde sadece yatak, oturup masa yeri var. Yatak portatif. Ondan sonra da bir lavabosuyla bir iş yemek yapacağımız yer var. Oğlum oynama babacığım, oynama baba. Koy onu, kaybedersin. Koy. Aferin baba. Yukarısı açılıyor. Masası burası. Altında 55 litre tankı var. Daha üstü açılıyor. Burası aşağı açılıyor. Aynı zamanda merdiven oluyor. Hani bizde daha büyüğü de var. Onu kullanamadık dağda taşta. Oğlum döktün hep oğlum ya. Manevra zorluğu çok. Bizim yani ikinci kez bu karavanı yaptım. Çok güzel ve ideal. Her zaman bunu kullanıyoruz. Öyle sabit bir yerde de kalamadığımız için arabanın arkasında da ha varlığı ha yokluğu. Dağlara, taşlara, vadilere gidiyoruz. Hani bir çekme karavan, bir minibüs bizi düşünüyoruz ama hayatta gelmez. Çünkü ideallerimize gideceğimiz yerlere uğraşamıyoruz. Hani gittiğimiz yerlerde kaldığımız yerler çok ıssız, ormanlık yerler. Videolarda da görüşürsünüz. Oğlum oynama. Getir baba. Getir, atma. Atma, kaybedersin babacığım. Kaybedersin oğlum. Bak. Şşt. 3 tane çocuk biraz. Ha babacığım. Evet. Bir tanesi de arabada uyuyor, en büyükleri. Bayağı bir problem yani. <laughs>
Bu taraf
İşte karavanımız bu. İdeal olan.
ne anneciğim? Hadi gel. Ne istiyorsun? Çay istiyor.
Çay istiyormuş.
Tamam gel burada iç.
Orada mı içeceğim Mehmet Ali?
Niye orada içiyorsun?
Şimdi bir de bizim gittiğimiz yerler böyle herkesin gittiği yerler olmayınca ıssız, dağ, vadi, orman içi, orman yolları.
Hı hı. Evet.
Hani bu bize daha çok elverişli geliyor.
Kullanışlı.
Yoksa o büyük karavanlara aha gitti. <laughs> Şimdi onu almaya giderler, düşerler dereye. Ben arayayım onu.
Tüh.
Oğlum düşeceksin.
Kayarak indi. Hayır.
Dur oğlum. Dur ben alırım, dur.
Bekle bekle.
Düşersin. Hayır hayır hayır. Dereye düşersin. Tank gibi gidiyor. Al. Al oraya. Ha. Şimdi bizim gibi böyle dağda taşta telefon çekmeyen yerlerde, vadilerde kaldığımız için hani iki tane telsiz haberleşmek için şart. Bu telsizler telefonların çekmediği yerlerde çok işe yarıyor. Lamba olsun. Herkese birer tane lamba şart. Çünkü akşam olunca ışıklandırmalar falan var bunlarda. Jipte de var, burada da var. Artı üçgen ayaklı projektörlerimiz var.
Anne.
Onları tam daha yayınlayıp hiç çekmedik.
Anne.
İleriki videolarımızda çekeriz.
Evet, o küllük.
Hani çekme karavan biraz güvensiz falan oluyor diyorlar da hiç böyle şey yaşadın mı?
Yok.
Hani silah falan taşıyor muyuz? O da yok. Bir vahşi hayvan saldırısı falan o da olmadı.
Olmadı daha şimdiye kadar çok şükür.
Biraz tedirgin olduğumuz yerler oldu. Hani ıssız dağ başları, vadi işleri.
Evet.
Ama öyle bir korkulu bir şey yaşamadık.
Sen topunu oynayabilirsin anneciğim. Bak topun bir tanesi orada, bir tanesi orada.
Şeker alıyor musun?
Aha,
Evet, çocuklar da zaten küçüklüğünden bu yana alışıyor. Bu 30 aylıktı. Yok, 30 günlüktü. Yine böyle karavanla kampa gittiğimizde bunlar da aynı keza.
Eyvah eyvah düştü.
Yavaş oğlum. Ya babacığım.
Onu.
Tamam oğlum.
Az sonra alacağız.
O verecek şimdi o bize.
Biraz baksın, merak etti neymiş. Düşeceksin dostum.
Evet. <laughs> Çocuk düşe kalkamıyor.
Merak etti onu.
Evet, karavanla yolculuk güzel oluyor. Her şeyin karavanın içerisinde. Bu çekme karavanda özellikle bizim küçük olunca daha işimize yarıyor. Biz zaten karavanı ev olarak değil, otel gibi kullanıyoruz. Sadece yatıp kalkmaya, yemeğimizi yapmaya ve yetiyor bize.
Evet.
Manevra sorunu yok. Her zaman dediğim gibi. Çok büyük olup da sıkıntı da yapmıyor.
Çok güzel zamanlar demiştim karavan.
Ve arabanın arkasında varlığıyla yokluğunu hissedemiyorsun. Gene de biz yavaş şekilde gidiyoruz. Motor çok güçlü. 3500 motor. Yani hayli hayli karavan da çok dengeli. Seyahatimiz devam ediyor. Değil mi oğlum? Değil mi kızım?
Evet.
Değil mi oğlum?
Evet.
Değil mi hatun?
Evet. <laughs> Herkes yerine cevap verdi.
Neresiymiş burası? Oku bakayım İpek.
S, S, S.
Esenli. Esenli köyü değil mi?